Duyduklarınızın ötesine geçin. Tarihin tozlu sayfaları arasında öyle bir isim gizli ki, varlığı asırlar boyunca fısıltıyla konuşulmuş, yetenekleri akıllara durgunluk vermiştir. O, Allah'ın izniyle, ilmi ledün denilen sırlarla dolu, tehlikeli bir ilmin sahibi. Geçmişi ve geleceği avucunun içi gibi bilen, zaman ve mekan kavramlarını hiçe sayarak, çağlar boyu yolculuk yapan bir gizem kahramanı, Hızır Aleyhisselam. Onun görevleri bildiğiniz gibi değil, genellikle sıra dışı, hatta tuhaf olarak nitelendirilebilecek vazifeleri kıyamete dek sürecek. Kur'an-ı Kerim'de de bahsedilen bu mübarek zat, Allah'ın izniyle dünyanın farklı köşelerinde belirip insanlara yardım ediyor. Bazen tanımadığınız bir surette karşınıza çıkıyor, belki de bir gün yanınızdan geçti ama siz farkında bile olmadınız. Peki, Hızır Aleyhisselam kıyamete kadar yaşama sırrına nasıl sahip? Şu an kaç yaşında? O bir peygamber mi, bir melek mi, yoksa bambaşka bir şey mi? İşte bu soruların cevaplarını arayacağımız, Hızır Aleyhisselam'ın sırlarla dolu hayatına doğru nefes kesen bir yolculuğa çıkıyoruz. Hazır olun, çünkü bu hikaye sizi derinden etkileyecek. Bir kez daha akıllara durgunluk veren bir olayla karşınızdayız. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Derler ki, Hızır, bir kul gerçekten ihtiyaç duyduğunda gelir. Hayatınızda aniden beliren, tanımadığınız gizemli bir adam size dokundu mu hiç? Belki fark ettiniz. Belki de siz farkında olmadan sizinle konuştu ve sessizce kayboldu. Ben sadece halk hikayelerinde ya da efsanelerde geçen birinden bahsetmiyorum. Bu, Kur'an-ı Kerim'de ve diğer kutsal kitaplarda adı geçen gerçek bir kişi. Öyle özel bir yeteneği ve derin bir ilmi vardı ki, bir peygamber bile onu bulup o muazzam, Allah vergisi ilmi öğrenmek için peşine düşmüştü. Kur'an-ı Kerim'de ismi doğrudan geçmese de, Kehf suresinde tuhaf bir yolculuğa çıkan kullarımızdan birinin kıssası anlatılır. Çoğu İslam alimi bu kişinin Hızır Aleyhisselam olduğu konusunda hemfikirdir. Şimdi hazırsanız, Hızır Aleyhisselam'ın doğumuna inanılan zamana doğru bir zaman yolculuğuna çıkalım. Doğum tarihi kesin olmamakla birlikte, bazıları onun Hazreti Adem'in oğlu Kabil'in oğlu Hazun'un soyundan geldiğini söylerken, diğerleri Nuh'un oğlu Sam'ın ailesinden olduğuna inanır. Başka ilginç bir rivayet ise, Hızır ve İlyas peygamberlerin iki kız kardeşin oğulları, yani kuzen olduklarını belirtir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifte Hızır'a neden ahdar, yeşil denildiğini açıklamıştır. Hızır kuru bir otluğa oturduğunda orası yemyeşil ve hayat dolu hale gelirdi. Onun en büyük özelliklerinden biri de Allah tarafından verilen ilimle binlerce yıldır hayatta olduğuna ve gizlice aramızda dolaştığına olan inançtır.
Birçok insan, Hızır aleyhisselamın özel anlarda ortaya çıktığına ve bazı olayların seyrini değiştirdiğine inanır. Evet, gerçek şu ki, her canlı ölümü tadacaktır. Peki ama Hızır aleyhisselam bu kadar uzun süre nasıl yaşadı? Birçok İslam alimi bu soruyu farklı şekillerde açıklamıştır. Aslında Hızır'ın hala hayatta olduğu fikri bize farklı rivayetler yoluyla ulaşmıştır. İlk rivayetle başlayalım. Cafer-i Sadık Hazretlerinin babasından naklettiğine göre Zülkarneyn aleyhisselamın meleklerden bir arkadaşı vardı. Zülkarneyn bu meleğe daha uzun yaşamanın yolunu sordu. Melek ona ebedi hayat suyu olan Ab-ı Hayat'ın bulunduğu hayat kaynağını bulmasını söyledi. Bu kaynak karanlıklar içinde gizliydi. Hızır aleyhisselam Zülkarneyn'den önce gitti ve suyu bulan, içen kişi oldu. Zülkarneyn ise karanlıklar yüzünden onu bulamadı. İşte bu yüzden Hızır aleyhisselam hala hayattadır. Ancak o, bizim gibi yaşamıyor, diğer insanlar gibi yemeğe veya içeceğe ihtiyacı yok. Onun hayatı farklıdır, buna ikinci bir hayat seviyesi denir. Hızır ve İlyas aleyhisselam özgür ve özel bir şekilde yaşarlar. Zamana veya mekana bağlı değillerdir. Aynı anda birçok yerde bulunabilirler. Bazen bizim gibi yer ve içerler ama sadece istedikleri zaman, zorunda oldukları için değil. Bazı manevi alimler, makamı Hızır denilen özel bir manevi rütbenin olduğunu söylerler. Bu makama ulaşan bir kişi, doğrudan Hızır aleyhisselamdan ders alabilir, hatta onunla görüşebilir. Hızır aleyhisselam zor zamanlarda insanlara yardım eder, Allah'ın izniyle sorunlarını çözer. Aynı anda birçok yerde belirip insanlara destek olabilir. Allah'a itaat eden ve onun yolunda yürüyenlere yardım eder. Yardımı, insanların hiç beklemediği yerlerden gelir ve çoğu zaman onlar farkında bile olmazlar. O, başka bir insanın suretine de bürünebilir. Hızır aleyhisselama Allah tarafından özel bir ilim verilmiştir. Bu ilim, ilmi ledün veya el-batın olarak bilinir. Hem geçmişi hem de geleceği kapsar. Bu ilim öğrenilerek elde edilemez. Allah'tan bir lütuf ve rahmettir. Ve Hızır aleyhisselam bu ilimle mübarek kılınmıştır. El-Berzai'nin bir rivayetine göre, insanlar arasında hala hayatta olan 4 peygamber vardır ve onlar yeryüzü ehli için birer korumadır. İkisi yeryüzündedir, Hızır ve İlyas aleyhisselam. İkisi ise göklerdedir, İdris ve İsa aleyhisselam. Çoğu İslam alimi Hızır aleyhisselamın bir peygamber olduğu görüşündedir. Ancak elçi olup olmadığı konusunda farklı görüşler vardır. Hızır aleyhisselam gibi zatlar için hayat ve ölüm o kadar da farklı değildir. Onlar daha yüksek bir ebedi hayat formuna ulaşmışlardır. Hızır ve İlyas aleyhisselam her gece Zülkarneyn tarafından inşa edilen duvarda buluşurlar.
Yılda bir kez hac ve umre yaparlar. Bir yudum zemzem suyu içerler ve bu onlara bütün bir yıl yeter. İbn Asakir'in, İbn İshak'tan naklettiğine göre, alimlerimize göre, Hazreti Adem aleyhisselam vefat etmek üzereyken çocuklarını topladı ve şöyle dedi. Ey çocuklarım! Allah yeryüzüne mutlaka bir azap gönderecektir. Benim cesedimi bir mağarada saklayın. Azap sona erince beni Şam topraklarına defnedin. Bundan sonra Hazreti Adem aleyhisselam vefat etti. Cesedi bir süre çocuklarının yanında kaldı. Allah Nuh aleyhisselamı peygamber olarak gönderdiğinde cesedi yanına aldı. Büyük tufan geldiğinde yeryüzü sularla kaplandı. Nuh aleyhisselam üç oğluna cesedi mağaraya götürüp defnetmelerini söyledi. Saniyeler içinde bir yerden başka bir yere gitmek veya başka bir insanın suretinde görünmek gibi şeyler onun için mümkündür. Bunlar ona verilen sırlardan sadece birkaçıdır. Musa aleyhisselam ile yolculuğu sırasında iki denizin birleştiği yerde sembolik bir olay yaşanır. Küçük bir kuş denizin kenarına gelir ve gagasıyla bir damla su alır. Hızır aleyhisselam bunu Musa aleyhisselama gösterir ve der ki, Ey Musa, o kuşun gagasında taşıdığı su damlası bizim ilmimiz gibidir. Denizin geri kalanı ise Allah'ın ilmi gibidir. Bu an, ilmimizin ne kadar sınırlı ve Allah'ın ilminin ne kadar büyük olduğunu göstermek için en güçlü örneklerden biridir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şerifte şöyle buyurmuştur. Allah Musa'ya rahmet etsin. Keşke Hızır ile sabredip yolculukları hakkında bize daha çok şey anlatsaydı. Bunu ne kadar çok isterdim. İnanılır ki Hızır aleyhisselam bütün Müslümanların vefat edeceği, kıyamet gününden hemen önceki zamana kadar hayatta kalacaktır. Kafirler üzerine kıyamet kopmadan önce. Hızır aleyhisselamı böyle olağanüstü bir konuma yerleştiren ilahi hikmet, ona bu geçici ölümsüzlük biçimini de bahşetmiştir. Sonsuza dek değil ama inananlara dünyanın sonuna kadar yardım etmeye yetecek kadar uzun bir süre. En doğrusunu Allah bilir. Ve şunu unutmayın. Her geceyi Kadir Gecesi gibi görüp her yabancıya Hızır aleyhisselam gibi davranırsanız, bu evrende ikisine de gerçekten tanık olabilirsiniz. Canlı ya da cansız her varlığa bir görev verilmiştir. En küçük hücre bile bu kusursuz sistemdeki yerini bilir. Mikail aleyhisselam tabiatın dengesinden sorumludur. Azrail aleyhisselam ruhları almakla görevlidir. Taşlar, yağmur, ağaçlar ve minicik böceklerin bile kendine özgü bir rolü vardır. Yaratılıştaki her şey, Allah'ın görevlendirdiği kişiler aracılığıyla kusursuz bir düzen içinde işler. Kötü olarak gördüğümüz olaylar bile aslında bu ilahi sistemin bir parçasıdır.
Bazen bir virüsün dünyaya yayıldığını ve öldüğümüzü düşünürüz ya da her yerde savaşları görür, çocukların hayatlarını kaybettiğini izleriz. Sınırlı aklımızla işler karanlık ve umutsuz görünebilir. Ancak her şeyde bir hayır vardır, sözü sebepsiz değildir. Çünkü hayır sadece mutlu olaylar anlamına gelmez. Bazen korkunç görünen durumlarla karşılaşırız. Ancak Allah'ın bunun arkasında bir hikmeti vardır. Şimdi anlamasam bile dersek, Allah bize gizli hikmeti göstermeye başlayabilir. Ama böyle olaylara olumsuz düşüncelerle yaklaşırsak, arkasındaki hikmeti görmek zorlaşır. Artık biliyorsunuz, yardıma muhtaç görünen biri, düşündüğünüzden çok daha fazlası olabilir. Bir gün bir otobüste, başka bir gün, bir markette, belki de şu an bile aramızda. Son olarak, bazı televizyon dizilerindeki karakterlerin ondan ilham almış olabileceğine inanıyoruz. Örneğin, Game of Thrones dizisinde Arya Stark gizemli bir figürle karşılaşır. Bir adama benzer ama doğaüstü yetenekleri vardır. Öyle bir hızla hareket eder ki, sanki zamanda yolculuk ediyormuş gibi hissedersiniz. Arya ona hayran kalır ve ondan öğrenmek ister ama bu başlangıçta kolay olmaz. Öğretmenini takip etmekte zorlanır ama zamanla hayranlığı artar. Öğretmeninin birçok yüzü vardır, İstediği zaman görünümünü değiştirebilir ve çoğu insanın asla başa çıkamayacağı türden gizli görevleri tamamlar. Sonunda Arya bile ona karşı gelir. Bu size hikayemizi çok andırmıyor mu? Belki de Game of Thrones'un yazarı George R. R. Martin bu kadim hikayeden ilham almıştır. Eğer bu videoyu beğendiyseniz, lütfen beğen butonuna tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu sayede bu Kur'an kıssalarını daha çok insanla paylaşabilir ve siz de İslam'ı yaymanın bir parçası olabilirsiniz. Bir sonraki videoda inşallah görüşmek üzere. Allah hepimizi affetsin, günahlarımızı bağışlasın ve bizi cehennem azabından, kabir azabından, dünya sıkıntılarından, ölümden ve hesap gününün dehşetinden korusun. Lütfen, yorumlarda en sevdiğiniz kişisel duanızla bu duaya katılın ve eğer bir gün Hızır Aleyhisselam olduğuna inandığınız biriyle bir anınız olduysa, lütfen bizimle paylaşın.